Merhaba arkadaşlar. 10. dersimiz olan link etiketi A etiketini anlatacağım. Hemen bir doküman oluşturalım. Ben daha öncesinden doküman oluşturdum arkadaşlar. Ders 10.html adında. Title'la link etiketleri ve A etiketleri yazdım. Hemen A etiketini yazalım. Şu şekilde arkadaşlar. Ve buraya link gelecek yazalım. Ctrl S ve çalıştır diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya link gelecek şekilde arkadaşlar text halinde yazdı. Yani bir yazı, herhangi bir tıklama olmuyor arkadaşlar. Bunun sebebi ise ben A etiketini bu şekilde, sadece bu şekilde kullanmak hiçbir şey ifade etmiyor. A etiketinin link halini ifade etmesi için arkadaşlar parametre kullanmamız lazım. Kullanacağımız parametre ise href parametresi. Şu şekilde. Bunun anlamı ise arkadaşlar hyper referans demek arkadaşlar. Bu ise yani referans yolunu, yani nereden çağrıldığını gösteriyor arkadaşlar. Hemen denememizi yapalım. Bakın arkadaşlar, oraya parametremi yazdım ve bu şekilde buraya link gelecek ve el işareti çıktı. Hemen tıklayalım. Tıkladığım an arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Bunun nedeni ise ben buraya boş bir şekilde yazmam. Web tasarımcıların ya da web yazılımcıların arkadaşlar sıkça kullandıkları bir ifade vardır. O da sharp. Yani bir link eklediği zaman o saniye, o dakikada herhangi bir yere gitmemesini ama oranın link olduğunu göstermesi için sharp işareti. Bu bir kural değildir arkadaşlar. Burayı boş da bırakabilirsiniz ama alışagelmiş bir olay. Herkes bu şekilde kullanıyor. Hemen deneyelim. Buraya link gelecek. Şimdi arkadaşlar parametre diyoruz. Bakın buraya link geleceğe tıkladığım an buradaki uzantımızda sharp işareti ekledi. Şimdi parametre olayı daha önceki derslerde de gösterdim ama yine bir değineyim. Yani bize gideceği yolu gösteriyor. Yani parametre aldığı değer, yani değerin ne olduğunu gösteriyor. O ise ben buraya yazdığımda yani tarayıcım bana o parametrenin ne olduğunu algılıyor arkadaşlar. Yani ben sisteme bir değer gönderiyorum. Parametre demek bu arkadaşlar. Hemen geçelim. Şimdi ise herhangi bir siteye link gönderelim. Yani herhangi bir siteye tıkladığımızda gitsin. Google'a gidelim arkadaşlar. Hemen bir deneme yapalım. www.google.com diyelim. Hemen buraya bir anlamlı bir şey yazalım.
Google gitmek için tıklayınız yazalım. Hemen Ctrl S denememizi yapalım. Evet, Google'a gitmek için tıklayınız. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şuraya. Bakın üstüne geldiğim an arkadaşlar orada benim www.com'da derslerin diye bir uzantı halinde geliyor. Mesela tıklayayım. Bakın arkadaşlar bu web sayfası bulunamadı ve şöyle bir uzantı verdi. Bu yanlış arkadaşlar. Yani biz burada www.google.com şeklinde yazarsak bu yanlış. Yani biz bunun protokolünü yazmamız lazım. O da şöyle arkadaşlar, HTTP şu şekilde. Yani ben protokolünü yazarsam, protokolden kastım ise yani sunucu ile son kullanıcı arasındaki bilgilerin nasıl aktarılacağını sağlayan bir sistem arkadaşlar. Bunu daha sonraki derslerde daha ayrıntılı bir şekilde inceleriz arkadaşlar. Ve bunun hemen ne manaya geldiğini, yani İngilizce manasını da söyleyeyim. Hypertext Transfer Protocol demek arkadaşlar. Bunu yazdım. Hemen bir denememizi yapalım hemen. Şöyle geri gidiyorum. Yeniden yükle diyorum. Şimdi tıkladığım an arkadaşlar bakın şu alt tarafa tekrar dikkat etmenizi istiyorum. Az önce daha farklı şeyler yazıyordu ama şu anda sadece google.com diye yazıyor. Tıkladığım an Google'a gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen geri geliyorum. Şimdi arkadaşlar bu başka bir siteye erişim sağlamak için ama ben kendi şu andaki sistemde erişim sağlamak. Yani demek istediğim şu. Mesela ders 5'e .html, yani tıkladığım an ders.5.html'in çalışmasını istiyorum. Hemen şöyle arkadaşlar buraya aynı dizinde, yani aynı klasör içerisinde ders 10'da ders 5'te aynı klasör içerisinde arkadaşlar. Onun için buraya ben ders 5.html yazıyorum ve ders 5'e gitmek için tıklayınız yazıyorum. Hemen deneme yapalım. Şu ismi doğru yazdıysak gitmesi lazım. Ders 5'e gitmek için tıklayalım. Gördüğünüz gibi ders 5.html'e gittik arkadaşlar. Şimdi bu aynı dizinde bulunmak için ama ben mesela ders 8'e gitmek istiyorum diyelim arkadaşlar. Şuraya gitmek istiyorum. Onu şu şekilde yapacağız. Yine aynı klasör içerisinde başka bir klasörün içine erişmek için arkadaşlar. İlk başta aynı dizinde bulunduğumdan dolayı klasörün adını yazıyorum. Klasörün adını hemen bakalım. Ders 8 büyük şekilde ders 8 ders 8. Sonra slash bırakıyorum arkadaşlar. Oradaki ulaşmak istediğim index.html hemen Yazalım arkadaşlar. Index.html. Hemen Ctrl S ve denememizi yapalım. Ve bunu şöyle şurayı da düzgün bir şekilde yazalım. Ders 8'e gitmek için tıklayınız. Şimdi bunu tıkladığım an eğer doğru yazdıysam arkadaşlar oraya gidecek. Hemen deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ders 8, yani bir klasörün içindeki HTML klasörüne de erişmiş bulundum arkadaşlar. A etiketleri şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.